Yaklaşık 1,5 milyon pancar çiftçisinin ortağı olduğu pankobirlik iştiraklerinden bir tanesi olan Konya Şeker, gıda sektörünün yanı sıra enerji alanında da hızla ilerliyor. Konya Şeker, 13 Ocak'ta yapılan Soma B Termik Santrali'nin ihalesini de 685,5 milyon dolarlık teklifle kazandı.
Şimdi önce şunu söyleyeyim. Yani keşke birileri de göstermelik de olsa ağaç diksin.
2013 yılının Şubat ayında gerçekleştirilen Kangal Termik Santrali özelleştirme ihalesini 985 milyon dolar teklifle kazanan Konya Şeker, şimdi de 13 Ocak'ta yapılan Soma B Termik Santrali ihalesinde 685,5 milyon dolarlık teklifle kazandı. Yaklaşık 1,5 milyon pancar çiftçisinin ortağı olduğu Pankobirliğin iştiraklerinden bir tanesi olan Konya Şeker, gıda sektörünün yanı sıra enerji alanında da hızla ilerliyor. Pankobirlik Genel Başkanı ve Konya Şeker Yönetim Kurulu Başkanı Recep Konuk basın toplantısı düzenledi.
Savaş Bey, sizin sesinizi duyuyorum. Söylemek istediğiniz bir şey mi var?
Konya Şeker'in Yönetim Kurulu Başkanı ve Pancar Ekicileri Kooperatifi Birliği Pankobirlik Genel Başkanı Recep Konuk, Konya Şeker olarak 65 yılından bu yana enerji ürettiklerini ve enerji işini iyi bildiklerini söyledi.
Arkadaşlar, enerji bizim esasen çok da iyi bildiğimiz bir iş. Bakın, şeker fabrikaları kendi enerjilerini kendileri üretirler. Şeker fabrikaları prosesleri gereği ürettikleri enerjiyi kullanırlar. Eğer ulusal şebekeden elektrik alacak olurlarsa elektrik kesintisinden dolayı şeker fabrikaları dur kakı kaldıramaz. Büyük maliyetler öderler. Onun için şeker fabrikalarının enerji üretimi bizatihi kendileri tarafından, kendi santralleri tarafından sağlanır. Konya Şeker tam 61 yıldır kendi enerjisini kendisi üretiyor. Dolayısıyla biz enerji üretme kültürüne, özellikle kömürden enerji, düşük kalorili kömürden elektrik üretme kültürüne, linyit kültürüne sahip bir şirketiz. Bunun sonucudur ki biz bugün Soma'yı ve Sivas'ı Kangal'ı bünyemize kattık.
Konuk, edindikleri tecrübeler doğrultusunda enerji ihalelerini takip ettiklerini anlattı.
Kangal'da ne oldu? Bakın ben size söyleyeyim. Hemen bugünden söyleyeyim. Kangal'ı biz aldıktan sonra, bunlar kesin rakamlardır. Elektrik üretiminde son 10 yıla göre %47 artış olmuş. Yani biz %47 daha fazla elektrik üretmişiz. Son 10 yıllık ortalamasına göre.
Son 5 yıla göre %54 fazla elektrik üretmişiz. Devraldığımız günden bugüne 18 ay geçmiş. Geriye doğru 18 ayla örtüştürürsek de %71 fazladan elektrik üretmişiz. Devlet bize demiş ki siz 294 yasal olarak işçi çalıştırma zorunluluğunuz var demiş. Kuruma ait, kuruma dahil çalışan işçi. Biz bunu 450 ile daha da fazlasını çalıştırarak bölge ekonomisine ve işçimize de en büyük katkıyı sağlamış durumdayız. Bunun sonucudur ki biz orada gördüğümüz Kangal'la bizde o oluşan tecrübe, pekişen tecrübe bizi Seyit Ömer'de 2 milyar 78 milyon dolar vermemize sebep oldu. Biz o ihaleyi kaçırdık, alamadık. İşte bizi daha sonraki Tunçbilek'te ikinci sıraya taşıdı. Tunçbilek'te ikinci oldu. Yani biz bütün bu ihaleleri kovalarken en son Soma nasip oldu. Soma'yı 685,5 milyon dolara aldık. Yaklaşık 288 milyon dolar da bunun yatırım için ilave yatırıma ihtiyacı var. Yaklaşık bize 1 milyar dolara mal olacak. Henüz aldığımız bu ihale Özelleştirme Yüksek Kurulu tarafından bize devir işleri yapılmış bir ihale değildir. Ama kazanılmış bir ihaledir. Soma'yı da bünyemize kattığımız zaman Türkiye'deki bütün elektriği, tüm elektrik üretiminin yaklaşık 3,4'ünü Konya Şeker yalnız başına üretmiş olacak. Termik elektrik üretiminde ise biz yaklaşık üretimin %11'ine sahip olmuş olacağız Soma ile birlikte.
Gıdadan vazgeçmeyeceklerini söyleyen Konuk, enerji konusunda edindikleri bu tecrübeyi de kullanmak istediklerini de söyledi.
Enerji bizim hemen gıdanın yanı başında düşündüğümüz stratejik değeri artan ve kıymetli bir sektör olarak gözüküyor. Biz enerjide var olurken asla gıdadan vazgeçmeyeceğiz. Bizim gıdada bir hedefimiz de var. Gıda bizim için çok daha önde olan bir sektör. Dolayısıyla gıda ve tarımda büyümeye devam edeceğiz. Enerjide de uygun fırsat olduğu zaman Kangal'da ve Soma'da olduğu gibi yine genişlememiz, yatırımlarımız, satın almalarımız devam edecek.
Kaynak problemi olmadığını da ifade eden Konuk, hedeflerinde Karapınar ilçesindeki termik santralin de olduğunu da açıkladı.
Allah kısmet ederse hedefimizde Karapınar var. Yani Karapınar, bakın çok enteresan bir yer. Karapınar arkadaşlar 5000 megawatt gücünde bir santrali kompanze edecek ham maddeye sahip. 1.8 milyar ton kömür var orada. 10 milyar dolarlık yatırımı kaldırabilir. Yalnız ben Karapınar'ı bir şartla olmak istiyorum. Karapınar Konya şekerin olsun istemiyorum. Karapınar kesinlikle bu bölgede yaşayanların olmalı. Simitçinin olmalı, çaycının olmalı, esnafın olmalı, öğretmenin olmalı, hekimin olmalı, yöneticinin olmalı, çobanın olmalı. Herkesin olmalı. Herkesin olacağı bir formül Karapınar'da var. Konya şekere ayrılan pay, halk ne kadar katılıyorsa Konya şeker çekilir, kalan halkın olur. Anladınız değil mi? Model gayet basit.